Bültende ne var ha? Hoş geldiniz. Hafta içi bültenindeki maçları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyiz. Futbol, basketbol ağırlıklı yine bir hafta içi bülteni değerlendireceğiz. Stüdyoda Ümit Avcı, Ozan German, Görkem Candan ve ben Barış Düşmez yerimizi aldık. Ümit abi hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyiz. Sizi sormalı. Üç futbolcunun arasında. Ben böyle Sen yarı basket iki de tarafa da Ozan German hoş geldin. Hoş bulduk Barış'ım. Ben de hoş geldin. Ben de hoş buldum ve Görkem Can'dan hoş bulduk Barış Şimaz. Sen de hoş geldin. Ben de hoş buldum. Hoş bir hafta içi bülteni konuşalım o zaman. Türkiye ile başlayalım bence. Çünkü Türkiye 1. Liginde playoff finali oynanacak. İstanbul Spor Bandırma Spor arasında. Kocaeli'nde oynanacak final. İstanbul Spor, Erzurum Spor yendi ki deplasmanda 4-2 kazandı. Revanşı 1-0 kaybetmesine rağmen adını finale yazdırdı çok gol kaçırdılar. Yani Erzurumspor o kadar risk aldı ki 3'e 1, 4'e 1 pozisyonları harcadı İstanbulspor ama maçın ilk yarısına baktığımız zaman İstanbulsporun istediği futbol oynandı. Nasıl olsa 4-2'yi alan bir İstanbulspor. Daha temkinli futbol oynadı. Ayağa pas yaparak oynadı. Erzurumspor'a fazla pozisyon vermedi. Şimdi iki takımın normal sezonda oynadığı maçlara baktığımız zaman iki maçta golsüz beraberliklerle sona erdi. Finali finalin de ben temkinli başlamasını bekliyorum. Final için önerim ilk yarı sıfır. Evet İstanbul Spor ilk maçı 4-2 kazandı. İki maçta ilk maçtaki skorun hı hı. getirmiş olduğu rahatlıkla belki taktiksel olarak oyunu biraz tuttular. E, Bandırma'da 1-0'ın rövanşında Eyüp Spor oyunu 3-0 çok net kazandı. Sen ne diyorsun? Ya Bandırma Spor'un galibiyeti aslında şaşalı bir galibiyetti. Çünkü e, Eyüp Spor gibi bir kadroya karşı 1-0'dan geri dönmek kolay değil bunu başardılar. var. İstanbulspor oyunu tuttu ama Onlar da birçok gol pozisyonundan yararlanamadı. Yani inanılmaz pozisyonlar kaçırdı İstanbulspor. Aslında Erzurumspor umutlandırmayabilirdi golü bulsaydı. Tabii ki sonra kırmızı kart ve gelen penaltı golüyle Erzurumspor turun içine girdi ama İstanbulspor başardı finale kalmayı. Yani final gerçekten çok zor. Çünkü iki takım da böyle her an her skor bulabilecek, her an skor değiştirebilecek potansiyele sahip takımlar. E, i̇lk yarı dengeye katılabilirim. Ozan German'la e, burada destek oluyorum ama benim tercihim en çok gol ikinci yarı seçeneği olacak. E, çünkü ilk yarı biraz daha kontrollü olup ikinci yarı bu takımların potansiyelini sahaya daha iyi yansıtmasını bekliyorum ben. İki takımı hatta ikinci yarıda karşılıklı gol var tercihi bile gelebilir diye düşünüyorum. İlk yarı biraz daha kontrollü geçip ikinci yarı daha çok gol çıkacağını düşünüyorum finalde. Peki Süper Lig'in takımı kim olur? Ben Bandırma Spor olacağını düşünüyorum. Ozan German? İstanbul Spor. 8. İstanbul takımını bekliyorum. Tamam. Seri uzayacak. Takım sayısı artıyor. Taraftarsız e, birçok takım olma yolunda ilerliyor. Ve stats, statsız. Hayır. TFF 1. Lig'de bakalım finalde kazanan kim olacak hep beraber. Bunu öğreneceğiz. O zaman... İspanya, ben bir Portekiz'e girmek istiyorum. Peki sen Hayır. gir. Evet, tekrar son konuştu ama tekrar devam etmek istiyorum. Uluslar Ligi başlıyor. Aynen öyle. Evet. Uluslar Ligi heyecanı başlıyor. Ee, kimine göre aslında heyecan mı değil mi bu çok tartışılıyor Uluslar Ligi ama e, sonuçta ligler bittiğinde bizim için tekrar önümüzde değerlendirilecek maçlar var. Yani o göze bakmamak lazım esasında Mesela... İşte UEFA şöyle bir yol izledi. Hazırlık maçı yerine Uluslar Ligi'ni koydu. Daha keyifli maçı, formata... Almanya, San Marino'yla de hazırlık maçı alabiliyordu. En azından A klasmanında devamlı Almanya, işte Hollanda, Belçika, Fransa maçlarını izliyoruz. Keyifli oldu bence. Şimdi ben de ondan bir örnekle geliyorum. İspanya... Ve biraz da iddialı. Evet. Evet yani hatta biraz daha böyle baş altı takımlar için e, Dünya Kupası'na, Avrupa Kupaları'na gitme imkanı da tanıyan bir turnuva oldu ben İspanya-Portekiz maçıyla devam etmek istiyorum. Gerçekten Ozan German'ın dedi o dev eşleşmelerden birisi. yani lig bittikten sonra yine Cristiano Ronaldo'yu izleme fırsatı var. Cristiano Ronaldo'nun da o yaşına rağmen hala ligin sonundan sonra böyle bir organizasyonda yer alması da önemli. İspanya'da da çok önemli isimler var. Zaten tekrar bir yapılanma içinde İspanya. Gençleşen kadrosuyla yine iddialı bir takım haline geliyor. E, keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Ben iki takım da gol bulacağını düşünüyorum. Biraz da çünkü savunmaların düşmüş olabileceğini e, düşünüyorum. Ben so lig bitti. Biraz yorgunluk var. Hedefler azaldı gibi. Forvetlerde olmaz mı yorgunluk? Forvetler olmaz. Forvetler kalitesiyle buldum atar bence. Yani ben de katılıyorum. Karşılıklı gol var e, tercihine. Kimlerin oynayacağını da bilmiyoruz. E, herkes az takımlama çıkacak çıkmayacak mı ama bir tarafta Leao'yu görüyoruz. Cristiano Ronaldo'yu görüyoruz. Diğer tarafta Real Madrid Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. İspanyol futbolcuların katkısı ortada. Valverde müthiş oynadı tüm maçlarda. Carvajal özellikle. Carvajal müthiş oynadı. Diğer tarafta Barcelona, Xavi ile beraber genç İspanyol oyuncuları bir kademe daha yukarıya çıkarttı. Dolayısıyla İspanya'da iyi. İspanya galibiyetini bir adım önde tutsam da ben de Görkem'e katılıyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum. İspanya, Portekiz. Senin de düşünceni alalım. Ben 2.5 gol altı diyorum. Bir bir bitireyim bir bu maçı. Bir bir, bir, bir bir bitireyim, bir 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 bitireyim, bir şey. bitireyim ben bu maçı. Ya şu senin öndeki listede basketbol bülteninden yok mu hiçbir şey? Vallahi biz böyle oturduk burada listemiz ya. Listemizde yok, kartımız var. Güzel. E tam bir şey kartımız ya kartına yok. bak o zaman basketboldan ne çıkıyor? Basketboldan de. bir şey çıkarmıyor. Valla. senden alalım. zaman şöyle söyleyeyim. Ben araya dalmış olayım. Yarın eee bizde hani siz işte konferans ligleri <laughs> bilmem ne diyorsunuz da ulusal ligler bizde çok ciddi bir lig var şu anda. İnegö Basketbol Süper Ligi'nde. Yarı final heyecanı ee, ve Galatasaray-Nefl'e Anadolu-Efes. Müthiş bir maç bizi bekliyor yarın. Onun hakkında isterseniz iki kelam edelim. Seve ee, Ortam gerildi. Yani Anadolu-Efes e, ikinci maç. ilk maçı kaybetmişti sahasında çok ciddi farkla kaybetmişti. İkinci maçı kazandı ama ikinci maçtaki o koltuk davası işte başkana verecek koltuk bulundu bulunmadı. Ortam çok gergin. Galatasaraylı taraftarların e, dışarı çıkartılması yasak aslında deplasman tribünü yasak. Gerne taraftarlar çıkartıldı, buna tepkiler var. Hani böyle bir atmosferde e, bizi çok e, acayip bir maç bekliyor, bunu söyleyebiliriz. Ama böyle atmosferlerin Anadolu Efes tarafında Larkin gibi, Misic gibi isimleri biraz motive edecek etken olduğunu da düşünüyorum. Anadolu Efes'in ikinci maçta uzun beşe dönüşünün e, bir önemli yani galibiyette çok önemli rol oynadığını düşünüyorum. Ama Galatasaray'da bence aynı hatayı yapmayıp Kırviş'i ilk maçtaki gibi kadroyu alacaktır. Dolayısıyla böyle bir gergin atmosferde e, sizin işte karşılıklı goller, iki buçuk üstler falan ben de üste doğru yöneliyorum üste, üste bu maçta. Üste mi maçtan. gider diyorsun abi? Yani Galatasaray'ın çünkü kısalara inanılmaz formda. Yani bu kadar üst düzey şut performansı çok uzun sürede görmemiştik. Şimdi e, Galatasaray taraftarı tabii ki Sinan Erdem Spor Salonu full yapacaktır diye düşünüyorum ama Anadolu Efes 15 15.000 Yunanlı'nın arasından çıktı. O Yunanlar daha sonra finalde Real Madrid destekledi. Oradan da çıktı Avrupa Şampiyonu oldu. ben Anadolu Efes'in kazanacağını düşünüyorum. Taraf basi geldi. O, o daha, daha iyi konsantre ediyor Ergin Ataman böyle ortamlarda takımını. Çok tecrübeli. Basketboldan hem taraf bahsi hem de alt üst baremleri bir açısından de, da ümit avcıdan bir de geldi. Ergin Ataman'ın yabancı olmadığı bir taraftar olacak. Yapmış. Orada şampiyonluk yaşadı, Euro Cup şampiyonluğu yaşadı, e, lig şampiyonluğu yaşadı. Ama ne ilginçti ki o kadar şey yaptığı tarafta işte Ergen Saman'ı istifaya çağırmış. E, bazı taraftarlarla tabii özellikle Karşıyaka deplasmanında yaşadığı problemlerden dolayı hatta bir Edirne'de miydi? Bir işte kötü söz söyleyen Galatasaray taraftarına karşı Ergen Saman sessiz kalmamıştı. Dolayısıyla e, bazı Galatasaray taraftarlarıyla da problem yaşamıştı ergine tamam. E, oradan dolayı bir tepki var. Bütün Galatasaray taraftarının Ergin Ataman'a tepkili olduğunu düşünmüyorum. Hatta Yok zaten tam tersi. O, o, dönemde tepki gösterenler de sonradan pişman oldu zaten. Yani, yani gerçekten pişman bu oldu. Bu yürürlük şampiyonluğu. En çok Galatasaraylar sevmişti Tabii. Ergin Ataman. Galatasaray Kongre üyesi, eski Galatasaray... E, e her zaman da Galatasaray'ın öne çıkartan bir isim. Hatta şöyle haber de çıkmış. Beşiktaş'ın başındayken Beşiktaş şampiyon yapınca yemekte Galatasaray kredi kartıyla hesabı ödemişti. Hatırlıyor musun? E, Doğru. yani çünkü onu kullanıyor. <gülüyor> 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 Peki. O zaman e, Uluslar Ligi ile devam edelim. Çek ya İsviçre. Ya İsviçre ben her yıl böyle milli takım bazında üzerine koymaya kompakt bir takım olmaya başladılar. Çek yanında düşüşlü olduğunu düşünüyorum. Burada gol perdesinin İsviçre'den. ilk gol. Geleceğini düşünüyorum yani. İsviçre'nin bir kere gol bulacağını düşünüyorum. Hani deplasman sıfır buçuk üstünün bir güzel oranı olduğunu düşünmüyorum ama ilk gol İsviçre değerlendirmeye alabilirim. Bana da İsviçre galibiyeti daha yakın gözüküyor. Bana da beraberlik maçı gibi geliyor. Ben sizden biraz ayrıldım. Ben Çekya'yı çünkü son dönemde beğeniyorum aslında Barış Düşmez düşüşte dedi ama yani geçmiş tabii nedvetli dönemlere göre tabii ki düşüştü ama yani son senelerde ben özellikle Euro 2020 performansını beğenmiştim. Patrick Schick önderliğinde gerçekten iyi bir Çekya vardı. Elemelerde de bence fena performanslar göstermemişlerdi. Ben Çekya'nın bu maçtan beraberlik alabileceğini düşünüyorum. Tabii ki İsviçre'ye yenebilir mi? Çok zor. Ama ben benim gözümde bir beraberlik maçı gibi gözüküyor. Peki hala. O zaman ben bir çarşamba bültenine doğru uzanayım. Çarşamba bülteninde çok iddialı bir karşılaşma var. Ertelenen bir karşılaşma var. Dünya Kupası yolunda. Evet. İskoçya Ukrayna'yı konuk edecek. İskoçya'nın ev sahipliğinde oynanacak karşılaşma. Ne diyorsun? Yani evet Ukrayna'nın geçmiş olduğu bir durum var ortada. Bakalım bu nasıl sahaya yansıyacak? Göreceğiz ama çok kritik bir 90 dakikada ben yine toplamda 3 gol beklemiyorum. Yani şimdi Ukrayna e, milli takımın aday kadrosuna baktığımız zaman yarısı Ukrayna Ligi'nde oynuyor, yarısı Avrupa'da oynuyor. Dolayısıyla hazır olan futbolcular da var. E, Dinamo Kiev ve Shakhtar Donetsk forması giyip sadece işte e, ülkemizde hazırlık maçı yapan e, maç ritminden kopan futbolcular da var. Dolayısıyla Ukrayna'nın işi çok kolay değil ama sonuna kadar mücadelelerini sürdüreceklerdir. E, buradan çıkan takım da Polonya ile Galler'in rakibi Pardon Gallerle karşı karşıya gelecek. Polonya Galler hazırlık maçı olduğu için kafam bir ara oraya gitti. Şimdi oraya da bağlayacağız. Ben e, beraberlik bekliyorum. E, evet dediğin gibi kazanan finale çıkacak. Galler'in karşısına oradan da dünya kupasının Bileti. Avrupa ayağındaki son bileti sahibini bulacak. Ben İskoçya'nın taraftarı önünde baskılı bir oyun oynamasını bekliyorum. Yani belki kontrollü olur ilk yarıda ama ikinci yarıda ben tamamen maçın hakim olmasını bekliyorum. Ukrayna'nın handikapları var, İskoçya'nın evet. sağ avantajı var, taraftar desteği U var. Yani özellikle bir de kondisyon eksiği de ortaya çıkacaktır ben. Çünkü takımın yarısı e, lig maçı oynamadı uzun süredir. E, tabii Tabi yarısında kaliteli kalburüstü oyuncular var ama diğer yarısı bir baktığında bir komp, e, böyle bir kompakt baktığında sıkıntı yaşayacaklar. Ben ikinci yarıda oyundan düşebileceğini düşünüyorum Ukrayna. O yüzden ben e, İskoçya galibiyeti bekliyorum. belki ilk yarı beraberliği görebiliriz. Bir sıfırdan bir. Sıfırdan bir olabilir. Ama ben direkt birin de oranı gerçekten çok cazipti. E, ben biri de değerlendirebilirim iyi oranıyla. Şimdi eee İskoçya-Ukrayna maçını konuşuyoruz. Kazanan Galler'le oynayacak. Kazanan Galler'le oynayacak. Galler de Uluslar Polonya Polonya'yla oynayacak. Aynen <laughs> öyle. Ee, Galler dolu... yedek takım çıkar o maçı. Yani, yani, Maçın da cuma, finalinde Cuma günü olduğunu belirten çok yakın. Beşinde oynanacak. Dolayısıyla da, dediğin gibi yani tarihte pardon, çok pazar önemli. pazar günü özürüm Cuma dedim. Beşinde, beşinde oynanacak. Beşinde, Beş Haziran oynanacak. Dolayısıyla Galler'in Polonya maçını çıkartacağı 11 komple yedek Maç önü de bakmamız lazım ama şu şartlarda da Polonya'nın oranı çok güzel görünüyor. Çok güzel oran. Ee, doğrudan Polonya galibiyeti. Yani Polonya galibiyeti. Yani e, normal 11'iyle de çıksa Polonya galibiyeti zaten. <laughs> e, denenir de ben eee yedek ağırlıklı çıkacağını düşünüyorum. Hiç riske girmezler yani sonuçta dünya kupası var işin ucunda. Oraya bir eski bir sakatlık olur bir şey olur. Peki yani sonuçta o maç öncesi de bunu bir hazırlık maçı havasında oynarlar mı? Bir de biz kendimizi görelim. Çok az süre var. Çok yani bütün yapmazlar. oyuncuları atıyorum başlatsa bile devrede çıkartır ya da ilk 11 başlatmaz. Son 20-25 dakika alır ritim bulmaları için. Dolayısıyla Polonya evet. galibiyeti bekliyorum. Polonya'da ne temfikiriz? Evet. Burada alternatif oranı yükseltmek adına neler yapabiliriz? Oran düşündüğünü... iyi ya bir 1.61'dir. Yani 1.50'ye kadar da düşse oran iyi. Yani yükseltmek için ikinci yarı bir seçeneği de güzel olur. Çünkü o Galler'in işte. bütün planı, programı biliyorsunuz ki finalde olacak. Bunu biliyoruz. Ama şu da var işte Polonya e, en iyi kadrosuyla başlayıp devrede onlar da 5 tane değişiklik evet, yapabilirler. De Dolayısıyla ama. hiç o ilk yarı ikinci yarı riskine girmeyecek. Bu gizliyorum. arada <laughs> evet. yani Polonya Galler'in grubu da çok sert. Uluslar Ligi grubu. Evet. Ya, çok önemsemiyorlar ki ya. Dolayısıyla yani yani ya, önemseceklerse eğer bu maç en zayıf rakip gruptaki Galler. Dolayısıyla ben oranı yükseltmek adına bir handikaplı biri de senin bu girişinden sonra düşünmeye başladı. Bir de bu şartlar altında yakaladılar Galleri. O da önemli. Ben de Polonya galibiyeti de düşündüm. Handikapa da gidebilir. Son söyleyeceğim maç Sırbistan Norveç Uluslar Ligi maçı. Bir dakika şu şartlara maçlara gelmiş ki oyuncuların <laughs> yorgunlukları şöyle böyle derken arayı bir NBA sıkıştırdı. O doğru NBA finali başlıyor. Şimdi yorgunluk demişken şimdi NBA finali başlıyor. Cuma gecesi başlayacak. Ve çok yorgun, acayip böyle bir seviyeden çıkmış bastın. 4-3. Miami seviyesinden çıktı. Ki son maçta savunma kısmında hani biraz sert geçti. dolayısıyla onlar çok yıpranmış. Karşılarında da işte Klay Thompson'ı, Curry'si olan, atmayı çok seven ve Dallas'ı rahat geçmiş. Yıldızlarını iyice devreye sokmuş bir Golden State. Ee, ben Golden State'in farklı kazanmasını bekliyorum. Özellikle Klay Thompson o Dallas serisindeki performansını devam ettirirse e, bence işi çok erken bitirir diye düşünüyorum. İlk yarıdan geçebilir. Golden State handikaplı seçenekleri değerlendirilebilir. Yani e, NBA final serisinde genelde şöyle oluyor. Eğer maçı kaybedeceğini anladığı an e, oyuncular ikinci ben... maçı düşünerek oyunu bırakıyorlar. E, belki ilk yarı değil de maç sonu handikapı daha mantıklı olabilir gibi geliyor. Dediğim gibi çok yani yorgunlar. Şey, aynen de işte Peki, iki hafta oyunu bırakınca. Siz böyle konuşurken Ümit abi benim aklıma geldi. Yani bu maçı bırakacak takımın replasman altını verebilir miyiz? Olabilir. Olabilir. Mantıklı. Gayet mantıklı. Şimdi 7 maçlık seriden çıktı e, Boston Celtics takımı. Çok ilginç. Eee ekseriyetle deplasman takımları evet, kazandı. Evet. Yani Miami 6. Işte maçı yani. kazandı. 3-3'e üç getirdi. Evinde kazanacak derken geldi 7. maçı Boston deplasmanda kazandı. Müthiş bir seri oldu. E, ama işte Ümit'in de dediği gibi Golden State hem bekliyor. formda hem bekliyor. E, büyük bir çarpışmadan çıktı. NBA konusunda da mesela çok iyiler. Golden State atıcıda evet, evet ama rebound konusunda da hep yüksek sayıda reboundlar ulaştılar. Ya ben Golden State takım üstüne varım. Golden State'in ilk yarısına da varım. Golden State'in maç sonu farklı kazanmasına da varım ama senin dediğinde mantıklı. Replasman sayı altı da mantıklı gözüküyor. Yani ee, şöyle yüzleri göremeyebilir Boston Celtics. 95'lerde kalabilir. Yani Golden State'in tempo ne yapacağı önemli. Çünkü hani Golden State de bazen 130'u çok rahat attığı için. Bir <laughs> şey de atamıyor ya. Final yani, serilerinde biraz daha, daha... terkindi gibi ama... İşte Clay Thompson sadece çok evet. formda. O biraz gözüm korktu. Onun için ben ilk kere birden devam ediyorum. İlk kere bir aldım diyor Ümit abici. Alternatifleriyle Ozan, German Ozan German yapacaktı. Özür Sırbistan Norveç. Ondan önce ben bir finalist Timo'yu konuşmak istiyorum. Oo. Finalist finalist Simon. Simon. Herkes ayet şu anda. Hocam. müthiş yani Bir dakika. <laughs> finalist Timo'nun ne olduğunu biliyor musun? Bir dakika. <laughs> yok. <laughs> çok havalı bir giriş var. Finalist Doğru. O da doğru. çok güzel. Girmeden edemem. Şunu bir açalım. <laughs> Evet, Frensimo özel yeni, yani aslında daha önce de yapılmış, üçüncü kez yapılmış. Adı farklıymış ama. Adı farklıymış. Şimdi Finalissimo güzel adıyla, son Avrupa şampiyonu İtalya ile son Copa Amerika şampiyonu Arjantin'in karşılaşacağı bir mücadele. Maç nerede? Maç Wembley'de, oynanacak, Londra'da. Londra ev sahipliği yapacak. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Ya iki takım zaten yıldızlar toplu. İtalya'nın Dünya Kupası'nda olmamasına nedeniyle ben bu maça biraz da önem vereceğini düşünüyorum ayrıca. Yani bizi unutmayın, biz de buralardayız demek için çok güzel bir fırsat onlar için. Ee, sonuç ne olur diyorsan, ben İtalya galibiyeti düşünüyorum. Ben de Finalist o da. Adı da bir İtalyan olsa. <laughs> İsmiyle birlikte bir İtalyan e, zaferi bekliyorum finalist Simon'un finalinde. Yani ben de yine yani bu finalist Simon'da. Bir tarafta İtalya bir diğer Simo. tarafta Arjantin. mı? Simon ağlama. Abi sen bize hava katabiliriz abi. evet. <laughs> İtalyanocu oldunuz siz. Ee, ben Tara alt diyorum. tarafı yine, belli ettim. Görkem'in tarafı belli değil mi? Adam zaten Milan taraftarı. Nesine.com'da İtalya Serie A, Serie B yazarı. Gidip de Arjantin'i tutacak hali yok. Evet. desem Ama inanılmaz. İtalya galibiyeti de gayet oranıyla böyle göz yani, kamaştırıyor. Hem öyle hem de bu dediğim faktörden dolayı dünya kupasında yoklar. Bir mesaj maçı olarak görecek bence. Yani Arjantin'e göre daha çok önemseyeceğini düşünüyorum ben. İtalya'nın maçı. Kapanışı Uluslar Ligi'yle yapayım. Sırbistan, Norveç. Evet, karşı... abi bu maçı hiç konuşturmadılar. <laughs> Çok güzel maç. Girmesem mi acaba? Güzel maç, güzel maç. Karşılıklı güzel gol, maç. gol var diyorum, kısak Ya da tahminimi değiştirsen? Çünkü hiç o maçı konuşturmadık sana. Bakalım ne olacak? Konuşmadım tahmin veriyorum. Ama az, az en e son geldi işte yani. Öyle düşün. Karşılıklı gol var. Sırbistan, Norveç karşılıklı golle o zaman noktalıyoruz. Evet. evet. Hafta içi bülteni değerlendirdik. Umarız düşündüğümüz gibi, tahmin ettiğimiz gibi karşılaşmalar sonuçlanır. Bir başka programda tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşçakalın.